İdeoloji nedir? İdeoloji, içinde ekonomi, yönetim, inanç gibi benzeri şeylerle ilgilenen felsefi, siyasi bir fikirdir. Örnek olarak işçi patron ilişkisi. Diyelim A kişisi patronu desteklerim derken diğer bir kişi patronu desteklemeyebilir ve bu iki ayrı görüş farklı farklı siyasi görüşler oluşturur. Her ülkenin bir temel ideolojisi vardır. Örnek olarak Türkiye'nin temel ideolojisi Atatürkçülüktür. Tarihi kökeni. İdeolojinin tarihi kökeni antik zamana kadar dayansa da asıl yüksek olduğu zamanlar Fransız İhtilali sonrasıdır. Örnek olarak Fransız İhtilali sonucu milliyetçilik ve halkçılık ortaya çıkmıştır. Siyasi eksen. İçinde temel olarak sağ ve sol vardır. Sağ ve sol kendi içinde otoriter ve özgürlükçü diye ayrılır. Siyasi eksen içinde temel olarak sağ ve sol vardır. Sağ ve sol kendi içinde otoriter ve özgürlükçü diye ayrılır. Bu sağ ve solun radikalleri ve ılımanları vardır ve hepsi değişebilen şeylerdir. Bir de eksenin dışında apolitik görüş vardır. Otoriter görüş. Devletin bireylere daha fazla baskı yaptığı, bazen de özgürlüğünü kısıtlayan siyasi bir görüştür. Özgürlükçü görüş. Devletin bireylere pek baskı yapmadığı ya da devletin olmadığı bir görüştür. Sağ görüş. Sermayeyi, patronu, milli duyguları yüceltme gibi benzeri düşünceleri savunan siyasi bir görüştür. Sol görüş. Halkı, işçiyi, emekçiyi destekleyen sosyal, ekonomik, hukuksal eşitsizliğe karşı çıkan bir siyasi görüştür. Orta görüş. Adından da anlaşıldığı gibi ne sağ ne de sol görüşlü olmayan, merkez tarafta olan siyasi bir görüştür. Apolitik görüş. Kısaca politik görüşü olmayan bir görüştür. Ilımlı görüşler. Ölçülü ve yumuşatılmış bir şekilde o ideolojiyi aktarmaya çalışan siyasi bir görüştür. Radikal görüşler. Sert bir şekilde o ideolojiyi bastıran siyasi bir görüştür. İdeolojinin temelleri bunlardır.